Merhaba arkadaşlar, Unity ile Hill Climb Racing oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün oyun bitince bir giriş ekranı, yani bitiş ekranı tasarlayacağız ve oyunun yeniden başlama komutlarını yapacağız. Oyunun bitiş ekranı için Canvas'a geliyorum. Sağ tıklıyorum, UI'dan bir panel ekliyorum. Panel geldi, gördüğünüz gibi bir şeffaf yapı geldi şuraya. Bir şeffaf yapı geldi. Bu şeffaf yapı oyunun bitince bizim çıkmasını istiyorum. Yani burada ben bir resim paylaşacağım. Şu kadar takla attım, şu kadar ters takla attım, bir de şu kadar altın topladım diye paylaşacağım bunu. Evet, şimdi diyorum ki mesela şurada bir tiki var bunun. Bunu tik var görüyorsunuz. Yani bunu kapatırsam gidiyor panel. Basarsam da yeniden açılıyor bu tiki tutarsam. Yani eğer normal oyun oynadığımız sırada bu panel olmayacak ama oyun bittiği zaman, biz yenildiğimiz zaman bu panel açılacak. Ve resim falan gözükecek. Şuradan bu şeffaf yapının rengini değiştirebiliriz. Şu şekilde bir açalım. Yani şöyle siyah bir yapı da verebiliriz. Ama biraz daha şeffaf yapı. Bunda şeffaf yapıyı bırakacağız. Böyle daha güzel. Eğer isterseniz materyal falan atarsınız. Mesela böyle arka plan tüm simsiyah olur. Yani istediğiniz bir renk verebilirsiniz. Bir yani şey atarak materyal. Ya da bir arka plan resmi atabilirsiniz. Tekrar gelelim panele. Background diyor ya, mesela buraya başka bir resim atabilirsiniz. Arka plan bir resminiz varsa işte atabilirsiniz. Yani bende resim yok böyle. Sadece ben bir renk olarak göstereceğim bunu. Yani şöyle bir renk, beyazın tonuna gelelim. Şöyle hafif grimsi bir renk verelim. Evet, şimdilik bu şekilde dursun. Evet, geliyorum, diyorum ki public game object panel. Yani panelimizi tanımlıyorum buraya. Daha sonra tanımladığımız panele, yani burada hangi panel, kod tanımıyor şu an. Hangi panel olduğunu göstermedik ona. Geliyorum, diyorum ki arabaya, bizim tanımladığımız panel oyun bitince çalışacak olan panel. Geliyorum, bakın panel yazıyor burada. Scene kısmına geldim. Panel yazıyor. Panele tıkladım. Yani şimdi artık panelimizi açıp kapatabiliriz. Şimdi diyorum ki normalde bu panel kapalı olacak. Tiki kaldırıyorum. Yani oyun oynadığımız zaman kapalı olacak. Açalım. Yani şu an panel gözükmüyor. Mesela ben bunu tiki açayım, gördüğünüz gibi panel ekranı geliyor. Kapattım. Diyorum ki resim çeke geliyorum. Resim çekince oyun bitiyordu hatırlarsanız. En son diyorum ki panel set active. Yani aktifliğini değiştir, düzenle anlamında true diyorum. Yani true yap. Panelin aktifliğini. Şimdi geliyorum. Mesela arabamızın ölmesi için rotation'ını bir Z derecesini 180 yapalım. Bir deneme yapalım. Panel kapalı, değdi ve açıldı görüldüğü gibi.
Şimdi geliyorum. Ne yapacağız tabii? Bu panel üzerinde işlemler yapacağız. Paneli açalım. Panele bir image tanımlayacağız. Yani karakterimizin resmini çekiyorduk ya, onun için bir image tanımlıyoruz. UI image. Görüldüğü gibi bir resim geldi. Bunun genişliğini biraz arttıralım. 200 yapalım bakalım. Boyutunu da 200 yapalım. Ve bunu sabitleyelim üst sol köşeye. Ama biraz position'ını değiştirelim tabii. 170 yapalım. Yani bunusunu da 0 değil, eksi 200 yapalım. Evet, şu konumda olsun resim. Resmimiz bu konumda olsun. Şimdi o yüzden de bir tanımlayacağımız bir yapı daha var. Diyorum ki bir resim tanımlayacağız. Yani resmi aktarmak için nereye aktaracağımız için, yani çektiğimiz resmi bu kısma aktarmak için public image diye resmi tanımlıyoruz. Gösterilen resim diyorum. Sonra gösterilen resmi tanımlıyorum. Tabi bu panelin image'ini diyelim ki gösterilen resim olarak yazalım. Şeyleri karıştırmayalım yani orada. Aynı isimde image var çünkü burada. Karıştırırız, yanlışı veririz. Bu da bizim için bir hatadır. Geliyorum, gösterilen resme tıklıyorum. Şuradan gösterilen resmi seçiyorum. En sonunda diyorum ki en aşağı geliyorum. Resmini çektiğin zaman gösterilen resim sprite'ını eşit yap sprite'ımıza. O zaman hayat sakladığımız resmi, yani gösterilen resme uygula, yani buraya uygula diyeceğiz. Evet, bir çalıştıralım. Evet, resim burada çekildi. Tabi panelimiz kapalı olsun. Aynen, bu resmi aktaracağız. Bir ara verdim, bir videoyu durdurdum, geri geldim şimdi. Buraya resmi aktaracağız. Tabi çalıştı ama ilk başta panelimiz dediğim gibi kapalı yapacağız. Evet. Şimdi çalıştırıyorum tekrar. Evet, resim geldi ama tekrar bir resim geldi. Yani bu oyun bitti ama bir devam ediyor gibi bir durum var. O yüzden diyorum ki isDead'imizi açıyorduk ya, şuralara hep diyorum ki isDead'i kapat falan diyeceğim. Mesela ne yapalım? Şuraya diyeceğim ki resmini zaten çekmişse if is dead, yani bunu farklı öldü mü diye mi tanımlamıştık? Hayatta mı diye tanımlamışız. Hayatta mı? Ünlem olarak koyalım. Yani hayatta değilse anlamında. O zaman return etsin, çıksın. Yani bir kere resmimizi çeksin, bir daha çekmesin. O zaman iç içe resimler oluyor görüldüğü gibi return etsin. Evet, çalıştıralım.
Kafasını çarptı, resmini çekti, tekrar içine bir resim gelmedi görüldüğü gibi. Bu şekilde aldık resmimizi. Şimdi yanındaki yazıları yapmamız lazım. Panelimizi açalım, tekrar görünür hale getirelim. Panel diyorum. UI'dan bir text ekliyorum. Text ile ilgili işlemleri aslında daha önce yapmıştık. Ama biraz tekrar yapalım burada. Genişliğini biraz 260, yüksekliğini 60 yapalım. Fontunu 54 büyük mü olur acaba? 44 yaptık. 44, 34 yapalım. Biraz daha iyi 34. Şöyle sağ köşeye sabitleyelim. Tabi biraz yukarı alacağız bunu. Eksi 100 yapalım. Yukarı pardon. 100 yapalım. Biraz daha sola doğru yapalım. Eksi 150, eksi 200 diyelim. 250 diyelim hatta. Bu şu an bu durumda iyi. Ama biraz şöyle genişliğini şey yapalım. Biraz daha arttıralım. Yani yazı yazacağımız için biraz uzun yazı olabilir mesela. Takla sayısı yani 10 falan gibi bir şey olursa belki yazı uzayacağı için genişliğe sığmaz. O zaman da yazımız gözükmez. Bu da bizim için bir sıkıntı olur. Yazı sol tarafa dayalı olarak yazılsın. Tamam, bu şekilde. Rich text tamamdır. Şimdi bu ne text'imiz olsun? Takla sayısı mı? Altın sayısı mı olsa? Takla sayısı olsun hadi bakalım. O yüzden F2'ye bastım şimdi. Takla sayısı diye ismini değiştiriyorum. Sonra panele bir tane daha UI text ekliyorum. Hatta bu takla sayısını CTRL D ile çoğalttım. CTRL D'ye bastım. Aynısını çoğalttım. Bunu da ters takla sayısı diyorum. Tabii üst üste bindiği için göremiyoruz şu an. Bunun için konumunu biraz y'nin değiştirmemiz lazım. Mesela 20 dedik. Ama biraz daha 50 olsun mesela. Ya da 40 olsun. Şu şekilde olsun. Bir tane daha CTRL D ile ters takla sayısını çoğalttım. Bunun da 0 yaptım. 140 gerçi 100'den indik değil mi? 140, 60 indik. Eksi 20 yapalım. Yani alt alta düzgün bir şekilde olsun. Bunun ismini de altın sayısı diyorum. Altın sayısı yaptım. Yani 3 tane text ekledim. Şimdi geliyorum yukarı. Public UI, pardon UI değil, direkt text, takla sayısı text. Bunu kopyalayalım, alt alta yazalım. Buraya diyorum ki ters takla diyeyim.
Şuna da takla değil de altın text, altın sayısı text diyelim. Bunları tanımladık. Şimdi takla sayılarına bir yerde toplamamız lazım. Yani hiç mesela takla attık, şu kadar takla attın diye hiçbir, yani bir integer'da saymamıştık. Yani 0 takla attınız, 1 takla attınız. Yani her takla attıktan sonra takla sayısını bir arttıracak bir değişken tanımlayalım. Public'e gerek yok aslında. Private diyelim. Yani diğer taraflardan ulaşmamız gerekmiyor. Public deyince diğer class'lardan ulaşabiliyoruz ama private deyince sadece bu class içinde, yani araba içinde ulaşabiliyoruz bu yapıya. Integer diyorum. Takla sayısı. Aynı şekilde bir private integer diyorum. Ters takla sayısı. Tabi bunlar ilk başta oyun başlangıcında 0 olacak. Eşittir 0 eşittir 0 diyorum. Yani taklaya geliyorum. Takla attın kısmına geliyorum. Takla sayısı artı artı diyorum. Ters taklaya geliyorum. Ters takla sayısı artı artı diyorum. Altın sayısını sanırsam bir yerde topluyorduk. Yani altın text'inde de yazıyor toplam altın olarak. Evet, toplam altında zaten belli. Oyun bitince diyorum ki ters takla sayısı text'e eşit olsun takla takla sayısı. Ters takla sayısı text'ine yazdık yalnız. Şuraya bir text daha ekleyeceğiz. Bunu düz takla sayısı text. Şimdi ters taklaya geliyorum. Ters takla sayısı text nokta text eşittir. Şöyle t nokta takla yazalım. Artı ters takla sayısı. Sonra da geliyorum. Altın sayısı text nokta text eşittir altın sayısı. Altın diyelim. Artı toplam altın. Sonra geliyoruz arabaya. Yani bu textleri arabada tanımlamamız lazım. Şu an null olarak gözüküyor. None yazıyor görüldüğü gibi. Takla sayısı text, takla sayısı dedim. Ters takla sayısı, ters takla sayısı, Diğerine de altın sayısı diyeceğiz. Altın sayısı text'e de altın sayısı dedim. Görüldüğü gibi bu text'leri bu şekilde tanımladık. Yani diğer bakayım anlatsam dediğim bir şey var mı? Ya da bugün bunları bunda anlatırım. Tamam. Evet, bir deneyelim. Panelimizi kapatalım tabi. Takla sayısı, ters takla sayısı 0, altın 0. Evet, şimdi bir tane oyunumuzu oynayalım. Altın topladık. Bir takla attım görüldüğü gibi. Mesela öldük. Takla sayısı 1 olarak gözüktü. Toplanan altın 2450 olarak gözüktü. Mesela ters takla şey olarak gözüktü. Şu an ben şeffaf yaptığım için arka planı oyun oynuyor gibi gözüküyor görüldüğü gibi ama değerler değişmiyor. Yani altın sayısı olsun filan. Yani arka planı biraz şöyle kara renk verirsek şey olur, oynanıyor gibi gözükmez. Hem de bizimki boşluğa düştü haritanın dışına. Haritayı bir boşluklu tanımladığımız için, bıraktığımız için. Yani bu yüzden de biraz şu an devam ediyor. Yoksa motorumuz duracaktı. Evet, kapatıyoruz. Ve bugünlük dersimiz bu kadar. Ama durun durun. Şeyi göstermedik, yeniden başlamayı. Yeniden başlamayı göstermeyi unuttuk. Hemen onu da gösterelim. Panele geliyorum. Açıyorum. Bir buton koyacağız. Panel. Diyorum ki UI button diyorum. Butonu koyduk. Buton geldi buraya görüldüğü gibi. Aşağıya tanımlıyorum butonu da. Ama biraz yukarı doğru gideceğim. Yani böyle 55 diyelim. Ama butonun biraz büyüklüğünü de arttıralım. Çok küçük gözüküyor. 90 diyelim. Yazısı var butonun. Mesela bunları da değiştirelim. Tabii şuradan tanımlayacağız biraz sonra. Butonun geliyorum altına şimdi. Şurada text diyor. Görüldüğü gibi butonun text'i burada gözüküyor. Buraya diyorum ki tekrar oyna. Tekrar oyna diyorum. Best fit diyorum. Bu best fit'i de burada göstermek istedim aslında. Bu best butonun boyutunu azaltalım mesela. Height'ini ya da genişliğini mesela 280 yapalım. Görüldüğü gibi yazı tipi de ona göre uyumlu bir şekilde oluyor. 300 yapalım mesela. Boyut height'ini de 150 yapalım. Yani yazı tipi biraz kendini uyumluyor.
Şu an geri alalım. Yani bir büyüklük veriyor. Tek, mesela bu best fit kapalıyken küçücük yazı ama büyükken yani daha uyumluyor kendini. Tabi burada mesela ben daha çok büyük arttırdım ama yazı tipi değişmedi görüldüğü gibi. Çünkü maksimum bir size'ı var ve minimum bir size'ı var. Yani ben bu maksimum size'ı şöyle 400 yapsaydım ve şimdi butonun boyutunu 500'e 550 yapsaydım görüldüğü gibi yazı tipinin büyüdüğünü görüyoruz. Yani iki taraflı göstermek istedim. Normal boyut olarak ayarlama gösterdim burada text'te. Butonda da yani butonun büyüklüğüne göre yani artmasını gösterdim. Düzeltelim geri. Diyorum ki text'ini o zaman best fit diyorum. Maksimum size'ı da 40 yapalım dursun. O yüzden butonun biraz boyutunu arttıralım. 180 diyelim. 100 diyelim. Şuradaki noktaları kaldıralım. Nokta koymuşuz iki tane. Tekrar oyna diyoruz. Evet, bu şekilde. Yani bu best fit, yani butonun büyüklüğüne göre yazı tipi de büyüyor. Yani boyutuna göre yazının boyutu, yani şuradaki height'i, width'i, yani mesela diğerlerinde göstereyim. Takla sayısında buradaki büyüklüğü arttırdığım zaman yazı tipi de buna uygun olarak büyüyecek. Mesela best fit yapalım. Görüldüğü gibi yazı tipi biraz büyüdü. Hepsini yapalım isterseniz, o şekilde kalsın. Yani oyunumuz mesela büyük bir ekranda oynayacaksınız. Büyük bir ekranda oynayacağınız zaman yazı tipi de büyüyecek. Ama küçük bir oyun ekranında, yani küçük bir telefonda oynarsanız yazı tipi de biraz daha küçük olacaktır. Yani best fit bunu sağlıyor ama minimum ve maksimum bir değer de vermek zorundasınız. Ona göre de kendini yani bu değerler arasında uyguluyor ekranın büyüklüğüne göre. Hepsini yapalım biz. Sadece ben orada butonda yapacaktım ama burada da olsun. Şimdi butona tıkladığımız zaman yani oyun nasıl yeniden başlayacak? Diyorum ki şuradaki buton scriptini açıyorum. On click diyor. Görüldüğü gibi. Yani tıklandığında diyorum. Şimdi ben geliyorum ilk baş kod kısmına. Public void yeniden oyna. Tekrar oyna diyorum. Diyorum ki büyük ihtimal yeni şeyde versiyonda değişti ama ben şu an eski versiyonu kullandığım için bunu da göstereceğim. Application load level diyorum. Şuradaki fonksiyonu kullanıyorum. Load level yüklenilecek oyun, yani eski oyunu yükleyecek. Yani oyunun başlangıç haline yükleyecek. Yani yüklenmiş level. Yani en baştan mesela bu oyun şu an paneli kapatalım. Bir.
Bu oyun şu an bu şekilde başlıyor değil mi? Biz yenildiğimiz zaman da bu oyun tekrar bu şekilde başlayacak. Yani şu şekilde tekrar başlayacak. Yani bu sağlayacağız. Yani yüklenmiş oyunu tekrar yükleyecek. Bu komut. Yeni versiyonu sanırsam Scene Manager yapıyor bu işi ama eski versiyonu kullandığım için şu an bunu göstereceğim. Eğer yeni versiyonu kullanıyorsanız internette yazarsanız hemen direkt karşınıza çıkar zaten. Scene Manager'la yükleme diye çıkar yani. Loaded level diyorum. Şimdi panele geldim. Button'a geldim. Diyorum ki on click, yani tıklandığı zaman. Geliyorum. Runtime only diyor. Tamam. Bir object tanımlıyoruz. Araba object'imi tanımlıyorum. Çünkü yeniden başlatacağımız komutu oraya yazdık. Car tanımladım. No function diyor. Görüldüğü gibi burada bir fonksiyon yok diyor. Diyorum ki araba. Arabaya bir tanımladığımız script'i görüyor. Yani şu araba script'ini burada seçiyoruz ve diyoruz ki resim çek gelmiş buraya mesela görüldüğü gibi. Tekrar oyna yazmıyor. Bir kaydedelim. Büyük ihtimal kaydedersek gözükecektir. Tekrar geliyorum. Araba tekrar oyna diye geldi görüldüğü gibi. Tekrar oyna işlevini görecek. Şimdi paneli kapatıyorum. Arabamızı açıyorum. 180 derece döndürüyorum şimdi. Sağlamasını yapalım. Evet, şu an yazılarımızı yazdı, resmimizi gösterdi. Tekrar oynaya basıyorum. Oyun yeniden başlıyor görüldüğü gibi. Tekrar oynaya basıyorum. Oyun en baştan yeniden başlıyor. Arabamızı düzeltelim. Panelimiz kapalı dursun. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bugün bitiş ekranını yaptık. Yani sizlere butonun nasıl yeniden bir başlama işlevini olacağını gösterdim. Resmi burada çektiğimiz resmi göstermeyi gösterdim. Daha sonra takla sayılarını, ters takla sayısını, altın sayısını burada yazdık. Yani bunları gösterdim. Panelin açıp kapanmasını gösterdim. Evet, bugünlük bu kadar. Diğer derslerde artık Android'e uyarlayıp oyunumuzu tamamlayacağız. İnşallah. Evet, benim için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenip yorum atarak destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da son videodan, diğer videolardan haberdar olabilirsiniz.